yüz ikinci Mektup. Bu mektup Molla Muzaffer'e yazılmıştır. Ödünç alıp vermekteki faizi bildirmektedir. Ödünç verenin fazla olarak istediği malın yalnız faiz olduğunu söylemiştiniz. Mesela on iki dirhem ödemesi şartıyla on dirhem gümüş verenin aldığı gümüşten yalnız fazla olan iki dirhemi faiz olur, haram olur demiştiniz. Halbuki daha fazlasını ödemesi şartıyla ödünç vermek faizdir. Yani böyle olan sözleşme haramdır. Haram anlaşmayla ele geçen malın hepsi haram olur. Mesela on iki dirhem ödemesi şartıyla on dirhem ödünç verilse, alınan on iki dirhemin hepsi haram olur. Faizle ödünç vermek ve almak haram olduğu Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmiştir. İhtiyacı olanın da olmayanın da faizle ödünç alması haramdır. İhtiyacı olana faiz haram olmaz demek Kur'an-ı Kerim'in emrini değiştirmek olur. Kınye kitabı Kur'an-ı Kerim'in emrini değiştiremez. Lahor şehrinin büyük alimlerinden olan Mevlana Cemal, Kınye'nin birçok haberleri kıymetli kitaplara uymamaktadır. Böyle haberlerine güvenilmez buyururdu. İbn Abidin rahmetullahi aleyh dahi Kınye'nin birçok haberi zayıftır, güvenilmez buyurmaktadır. Bu kitabı Zahidi yazmıştır. Kınye'nin bu yazısını doğru kabul etsek bile buradaki ihtiyaç kelimesine zaruret ve ölüm tehlikesi manasını vermek lazımdır. Böylece Maide suresi dördüncü ayetinin ölüme sebep olan sıkışık hale düşen mealindeki izinden istifade edilmiş olur. Çünkü bu ayet-i kerime haramlardan affolunabilecek özrü beyan buyurmaktadır. Faiz ile ödünç almak için her ihtiyaç özür olsaydı faizin haram edilmesine sebep kalmazdı. Çünkü faiz ödemeyi ancak ihtiyacı olan kabul eder, ihtiyacı olmayan kimse açıktan para vermek istemez. Allahü Teala'nın bu yasak emri yersiz, lüzumsuz olurdu. Allahü Teala'nın kitabına böyle iftira edilemez. Abes, yersiz bir şey bulunması düşünülemez. Her ihtiyacı olanın faizle para alması caiz diye bir an düşünsek, ihtiyaç da bir nevi zarurettir. Zaruretin dereceleri vardır. Ziyafet vermek için faizle para almak ihtiyaç değildir. Meyyitin bıraktığı malda meyyitin ihtiyacı kefen ve cenaze masrafı olduğu kitaplarda bildiriliyor. Onun ruhu için ziyafet vermeye ihtiyaç denilmemiştir. Meyyit sadakanın sevabına herkesten çok muhtaç olduğu halde onun ruhu için yemek, helva dağıtılmasını İslamiyet emretmemiştir.
O halde bunları yapmak, faizle para almak için ihtiyaç, özür olur mu? Ölünün ihtiyacı kabul edilse bile faizle alınan parayla pişen yemekleri yemek helal olur mu? Çoluk çocuğun çok olması, erkeğin askerde bulunması, özür ihtiyaç sanılarak faizle para almak caiz ve helal olur demek bir Müslümana yakışmaz. Böyle belaya yakalanmış olanlara emr-i maruf ve nehyanil münker yaparak doğru yolu göstermek lazımdır. Bir Müslüman nasıl olur da böyle haram işi yapabilir? İhtiyaçları temin edecek yol çoktur. Bu zamanda şüpheli olmayan kazanç kalmadı diyorsunuz. Evet, öyledir. Fakat elden geldiği kadar şüphelilerden kaçınmak lazımdır. Tarlayı abdestsiz sürmek, tohumunu abdestsiz ekmek, rızkın bereketini, tayyip, güzel olmasını giderir demişlerdir. Hindistan'da böyle çalışan hemen yok gibidir. Fakat Allahü Teala kulundan elinden geldiği kadar yapmasını istemektedir. Faizle para alıp ziyafet vermekten sakınmak herkes için kolaydır. Helale haram, harama helal diyen kâfir olur. Fakat bu kat'î meydanda olan helal ve haramlar içindir. Helal haram oldukları dört mezhepte de söz birliğiyle bildirilenler içindir. Zan olunanlar için değildir. Hanefi mezhebinde mübah olan çok şey vardır ki Şafii mezhebinde mübah değildir. Bunun aksi de vardır. Muhtaç olduğu şüpheli olan birinin faizle para alması helal olur demeyene, açık bildirilen haramı helal diyemeyene dil uzatılmaz. Sapık, gerici denilmez. Helal demesi için zorlanamaz. Onun haklı olması daha kuvvetlidir. Hatta haklı olduğu meydandadır. Ona dil uzatanlar haksızdır ve tehlikededir. Mevlana Abdülfettah, faizsiz borç almak iyidir. Niçin faizle alıyorlar demiş. Siz de böyle söyleme, helali inkar mı ediyorsun diyerek onu tekdir etmişsiniz. Yavrum, bu sözünüz kat'î olan helal için doğrudur. İhtiyacı olanın faizle borç almasına helal deseniz bile bunu yapmamak yine daha iyi olur. Vera sahipleri ruhsat, izin verilen şeyleri yapmamış, herkese azimet yolunu göstermişlerdir. Lahor şehrindeki müftiler ihtiyacı olana caiz olur demiş ise de ihtiyaçtan ihtiyaca fark vardır. Her ihtiyaç özür sayılırsa faizin haram olacağı yer kalmaz. Faizin haram edilmesi abes, lüzumsuz bir emr olur. Oruç, yemin kefareti niyetiyle de fakirleri doyurmak için faizle borç almak caiz değildir.
Fakir doyuramayan oruç tutar. İslamiyete uymakla az bir takvanın bereketiyle Allahü Teala insanın ihtiyacını kolaylıkla giderir. Allahü Teala takva sahiplerini sıkıntılardan kurtarır. Lazım olan şeyleri satın almak için bankadan faizle ödünç para almayıp bu şeyleri bankadan satın almalıdır.